Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün dokuz Kasım Perşembe Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Kasım ayının içine girdik. Ee, biliyorsunuz yarın on Kasım Atatürk'ümüzün anma günü. Ee, şimdiden hazırlıklar zaten başladı. Ee, yarınki programda zaten e, bunun için inşallah Allah eğer güç kuvvet verirse bunun hakkında güzel bir konuşma yapmak isterim. Ee, bugün Ankara'da iki tane yerli yarış programımız var. Birisi İzmir'de, birisi Ankara'da. Ankara'da e, dokuz koşulu bir program var ve şu anda e, pardon on koşulu bir programımız var ve seksen bir safkanın yer almış olduğu bir program. İzmir'de de dokuz koşulu bir program var, seksen altı safkan. İzmir'de hava durumu şu anda e, oldukça e, açık hava, hani parçalı bulutlu, yağış e, henüz olmadı, görmedim daha doğrusu. <laughs> Bazı yerlerde yağmur var diyorlar ama e, benim oturduğum bölge hipodroma yakın olduğu için yani hipodroma, yani arabayla on beş dakikalık uzaklıkta e, yağış yok. Onu söyleyeyim size. Ama e, İzmir'de şunu da söyleyeyim. E, İzmir'de bunlar muhakkak bilirler. Zaten hipodrom çevresinde çalışanlar, gidip gelenler bilir muhakkak. E, arkadaşlar sabahları erkenden e, bazen ben idmanlara gittiğim zaman da e, sahayı suluyorlar. İki kere sulama yapıyorlar. Bazen biraz <laughs> fazla sulama oluyor. Pist nemlini koruyor. Hava şimdi e, kapalı olduğu zaman pist nemlini bayağı uzun süre e, bırakabiliyor. O yüzden e, kum pistli yarışlarda genelde bu şeyler oluyor ama çim pistler biraz e, fazla olduğu yerde e, genelde güneşli havalar oluyor. İşte e, parçalı havalarda bile olsa bu kadar fazla bir etki yapmıyor ama dediğim gibi yağmur olursa e, etkisini sürdürebiliyor. Bugün dediğim gibi Ankara'da bir yarışlar var. E, güzel bir program. Bence e, oynamaya değer bir program ama tabii ki çok çekişmeli bir program olduğunu da söyleyeyim. Aynı şekilde İzmir'de e, buna benzer bir program e, var. İnşallah sizlere faydalı bir program olarak e, programı e, sizlere sağlarım. O yüzden şimdiden e, herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.